Ay benim canım dişsizim ya, gel vallahi çok özledim seni. Seninle bir tura çıkalım ha.
Lan beyler, acil meydana gelin, acil acil.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Koşun lan koşun, çok önemli.
Adem ne oldu?
Oğlum bir saniye şu üste çıkalım, gelin.
Ne oluyor lan?
Ulan Ahmet kesin patlattı değil mi her yeri? En son başkan olmuştu.
Dur, hayır hayır, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Daha kötü, daha kötü.
Ne oldu? Bir de yukarıya.
Oğlum niye bağırıyorsun o zaman?
Lan?
Tek zaman deyip pırt yapma. Vallahi.
Lan oğlum ne pırt
Emirhan sen
Beyler, Emirhan şu
yapacağım, Allah
de yapma sakın.
kitabı oku lütfen, oku şu kitabı.
Allah.
Ne kitabı? Bir dakika dur. Ne oluyor? Arkadaşlar artık ikinci kanala minecraft videoları gelecek. Açıklamada ve yorumlardan linke tıklayıp abone olabilirsiniz. Artık her gün 3 video izleyeceksiniz. Merhaba Ejderha Adası halkı. Öncelikle kendimi bir tanıtayım. Ben ejderhaların dünyanın sonunu getireceğine inanan küçük bir kabilenin lideriyim. Sizden istediğimiz şey çok basit. Tüm ejderhalarınızı bana teslim edin ve başkanınızı alın.
Ne? Nasıl yani?
Oğlum ne?
Başkan mı?
Ne?
Lan Ahmet'i mi kaçırmışlar?
Emirhan'ı mı? Ahmet'i mi kaçtılar Emirhan?
Lan ben nereden bileyim Ahmet'i mi kaçırmışlar kaçırmamışlar mı?
Ne yapacağız lan biz?
Oğlum Başkan Ahmet değil mi?
Dur ben biraz mutlu oldum da. Ben dur mutlu olmamam lazım lan, çocuğu kaçırmışlar. Ahmet'i kaçırmışlar oğlum, ne kadar başkan olsa da o bizim canımız ciğerimiz lan oğlum.
He.
Beni de kaçırın lan.
Hadi bir dakika arkadaşlar, Ahmet'i kurtarmamız lazım.
Beni de kaçırın.
Biz bir saniye. Ya tüm ejderhalarınızı bana teslim edin, başkanınızı alın diyor. Oğlum tüm ejderhalarımızı, hayır hayır.
Hadi lan oradan.
Koordinat var mı, koordinat?
Koordinat yok, koordinat. Aa dur, burada bir sonraki sayfa var. Aa burada da bir koordinat var. Oğlum vallahi anlayamıyorum şu anda.
Ne yapacağız oğlum?
Ben ejderhaların dünyanın sonunu getireceğine inanan küçük bir kabilenin lideriyim. Lan ejderhalar niye dünyanın sonunu getirsin? Asıl insanlar dünyanın sonunu getirir lan. Vallahi bir dakika ya. Beyler vallahi bize plan lazım. Bir saniye şuradan bir sandığıma gitmem lazım. Arkadaşlar Ahmet'i kurtarmalıyız. Vallahi ejderha adası Ahmetsiz olmaz lan Ahmet.
Neşe kaynağımız bizim ya.
Bir saniye bir dakika şimdi. Şuradan bir eşya, TNT var bir tane bende. Belki TNT ile patlatabiliriz burada. Lan oğlum burada da bir kitap var. Bir dakika, aynı kitap mı bu?
Ne kitabı lan?
Vallahi aynı kitap. Beyler benim evime kadar gelmişler, kitabı koymuşlar. Bir dakika, bir kendi evlerinize baksanıza.
Ciddi misin lan?
Bir kendi evinize, acil kendi evlerinize bakın. Adem senin nereden buldun sen bu kitabı?
Bakıyorum.
Bodrum'da buldum.
Senin evdeydi yani değil mi?
Evet evet evet.
Allah belanı.
Lan! Emirhan bende de var.
Yemin ederim hepimizin evine kadar girmişler arkadaşlar. Bunların şakası yok. Beyler bizim acil bir şey düşünmemiz lazım. Gelin takip edin beni.
Mahmut gel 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 buradan. İşte tam şuradan. Şimdi yavaşça şöyle bakayım.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Kimsiniz? Lan lan git, çıkacağım.
Bekle, sakin ol, sakin ol.
Çıkacağım, bekle oğlum.
Debelenme.
Çıkacağım.
Mahmut vur şunu, vur.
Oğlum git, ne kapatmışlar.
Vur şunu. Merak etme, şimdi mışıl mışıl uyumaya başlayacaksın. <laughs> Tamam, görev başarılı Mahmut. Hadi kaçıralım şunu.
Beyler hazırsanız planı anlatıyorum. Arkadaşlar inanılmaz bir plan yaptım. Var ya, tereyağından kıl çeker gibi Ahmet'i kurtaracağız.
Neyse.
Şimdi burası biraz kafanızı karıştırmış olabilir. Hemen anlatıyorum. Burası beyler Ejderha Adası'nı temsil ediyor bu bayrak ve bu bayraklar da adamların kabilesi, tamam mı?
Burada anlaşılmayan bir durum yoktur inşallah.
Yok.
Evet.
Yok yok.
Çok güzel. Şimdi burada beyler dişsizimiz var. Görüyorsunuz değil mi? Bunu dişsiz gibi
Evet.
Bu ne lan?
hayal edin. Burada şimdi böyle dişsizle beraber gideceğiz. Siz de arkamdan tüm ejderhalarla geleceksiniz beyler. Böyle sanki adamlara ejderhaları vereceğiz gibi gidiyoruz. Bakın böyle gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra beyler iyice yaklaştığımız zaman ben görünmezlik iksiri içeceğim dişsizin üzerindeyken ve hop bir anda bakın.
Oo.
Dişsizin üzerinde hiç kimse olmayacak gibi duruyor ama aslında ben görünmez bir şekilde dişsizi kontrol edeceğim ve böyle içeriye dalacağız beyler. Bakın içeriye doğru giriyoruz ve bakın şu anda içerideyiz ve sadece onlar ejderhaların olduğunu düşünecek ama aslında dişsizin üzerinde görünmez bir şekilde ben de olacağım ve ondan sonra herkes uyurken ben tam ortalarında olacağım ve dişsizle boom her yeri patlatıp tüm ejderhaları kurtaracağım.
Nasıl? Ahmet'e de kurtaracağız.
Biz ne yapacağız?
Ben anlamadım.
Şimdi siz tüm ejderhalarınızı vereceksiniz. Evet.
Ne?
Ne?
Gelmiyorum lan ben.
Nasıl?
Şaka yapıyorum oğlum, siz de görünmezlik iksiri içeceksiniz be.
Ha, şöyle.
Tabii oğlum. Böyle gireceğiz beyler bakın. Burada bak, burada görünmez olmayacağız. Çünkü bunun bir zamanı var. Tam böyle yaklaştığımızda görünmezlik iksiri içtiğimiz anda bakın görünmez olduk ve kaleyi içten fethedeceğiz adeta. Nasıl?
Çok zekice.
Çok iyi be.
Mükemmel be.
Çok zekice.
Ya tabii oğlum, yani siz benim başkan yapmadınız, gidin zahmeti yaptınız ya. Neyse, Ahmet zaten bin pişman olmuştur başkan olduğunu arkadaşlar.
Neyse hadi gidelim.
Vallahi bir görünmezlik iksiri yapalım arkadaşlar. Ondan sonra da Ahmet'i kurtaracağız da ne olmuş lan buraya?
Oha, buraya ne olmuş lan?
Hep dökülüyor buraya, bir şeyler oluyor ya.
Harbi oğlum, ne kadar kalitesiz bir köprü yapmışım lan ben. Aslında temeli de sağlamdı da vallahi.
Bir garip oldu ya, neyse.
Hadi gidelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere görünmezlik iksiri havuçla yapılıyor. Yani altın havuç, ondan sonra da örümcek gözüyle yapılıyor.
Evet.
Bulacağız artık bu yolunu. Evet, bulacağız. Çok iyi. Evet arkadaşlar, görünmezlik iksirlerimiz hazır. Şöyle hemen bir deneyelim beyler. Gelin bakalım, herkes yanıma gelsin. Fırlatacağım iksiri ve fırladım, bakalım bakalım. Aha, hepimiz görünmez olduk.
Geldi hepimize.
Zırhlarımızı da çıkardık. Herkes de 8 dakika mı diyecektim de 2,5 dakika süremiz var beyler. 2,5 dakikada her şeyi bitirmemiz lazım. Tamam, bence yaparız arkadaşlar. Kolaylıkla halledeceğiz ya, değil mi beyler? Yapacağız.
İnşallah.
Evet.
Evet.
Yapacağız inşallah arkadaşlar. İnşallah sorunsuz bir şekilde her şeyin üstesinden geleceğiz. Neyse, herkes bir ejderhasına binsin bakalım nasıl gözüküyor. Planladığımız gibi mi gidecek? İnşallah arkadaşlar, vallahi planladığımız gibi gider de. Lan dişsizim nerede? Dişsiz. Aha şurada. Tamam, şimdi şuradan bir binelim bakalım arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar tam tahmin ettiğimiz gibi. Baksanıza şu anda hepimiz ejderhaların üzerindeyiz ama aslında hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor. Vallahi çok güzel. Tamam. Acaba eğerlerimi de mi çıkarsak, ne yapsak beyler? Bakın eğerleri de çıkarttığımızda tam Düşebiliriz.
Düşeriz düşeriz.
Evet, düşme riskimiz var. Neyse eğerler kalsın. Baktık adamlar böyle hafifinden uyandı, çaktı köfteyi. O zaman hallederiz ya. O zaman çıkartırız eğerleri arkadaşlar. Neyse beyler, o zaman vallahi başlıyoruz arkadaşlar. Görev başlıyor be. Şimdi şu koordinatlara bakıyoruz. 3142, 3632. Tamam, gidiyoruz bakalım. Sanırsam şu taraftan gideceğiz. Beyler takip edin beni, buradan ilerleyeceğiz. Şimdi şu zırhlarımızı da giysek mi? Neyse sonra giyeriz ya. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Adem gelsene. Lan Adem, senin görünmezlik bitmiş.
Geliyorum. Lan.
Nasıl? Aa harbiden lan.
Abi çok dikkatli olmamız lazım beyler. Görünmezliği böyle az kalan hemen gitsin bıraksın ya. Hemen kaçın. Allah dur dur dur. Geldik mi lan? Vallahi gelmişiz.
Nasıl yani?
Oğlum bu hemen dibimizde miymiş? Tamam beyler, o zaman şurada bir duralım yavaş yavaş. Tamam, şu ejderhaları bir oturtalım hemen. Oturun lan, oturun. Ve evet beyler, tam karşımızda çadırlar. Sanırım tüm ejderhalar orada ve Başkan Ahmet de orada arkadaşlar. Vallahi beyler kurtarmamız lazım Ahmet'i. Yapacak bir şey yok. Zorla da olsa yani kurtaracağız Ahmet'i. Ahmetsiz olmaz arkadaşlar. Şimdi her şey planladığımız gibi çok kolaylıkla içeriye sızıyoruz.
Evet.
İçten patlatıyoruz. Sonra Ahmet'i kaçırıp çıkıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım sorunsuz bir şekilde hallederiz.
Bir dakika. Şey benim de görünmezlik bitti lan.
Tamam, şimdi son iki tane iksirimiz var. Beyler gelin şimdi tekrardan iksirleri bir tazeleyelim bakalım. Ve benim de görünmezlik bitiyor. Aha da bitiyor ve bitti. Tamam, çok güzel.
Evet gel Adem gel.
Şimdi beyler herkes yanıma gelsin. Lan tezgah neredesin? Tezgah!
Buradayım ama göremiyorsun. Hala görmezim.
Bu hala görünmez mi lan acaba?
Buradayım.
Evet beyler, gece oldu. Şimdi tekrardan görünmezliklerimizi bir tazeleyelim. Ondan sonra da başlıyoruz be. Şimdi herkes gelsin şöyle arkam altıma ve aha da hepimiz görünmez olduk beyler.
Oh.
3 dakikamız var. 3 dakikada her şeyi bitirmemiz lazım. Şimdi ben önden gidiyorum. Siz de beni takip edin hızlı bir şekilde. Gelin bakalım. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım gazamız mübarek olsun.
Aha herkes orada. Vallahi hadi bakalım.
Oo, hoş geldiniz güzel ejderhalar. Pek akıllıymışsınız. Gelin bakalım, sonunuz geldi. Gel bakalım başta sen.
Allah beyler ben gidiyorum. Vallahi kayışla tut ejderhayı. Tamam, tam planladığımız gibi.
Dikkat et.
Tamam beyler, aman diyeyim kalın orada. Aa, lan bak bak bak, sopayla vuruyor bir de.
Gel lan hadi. Gel sopayla vurma. Lan al lan, al sopayla. Al al.
Bak bak bak, Allah'ın belası ne biçim vuruyor. Hadi lan tamam, geliyoruz işte. Vallahi arkadaşlar plan takır takır işliyor. Şuradan bir gidelim. Oo, ejderhalar ne? Oğlum onlar ne, bak hala vuruyor. Bunlar ne lan?
Lan geç lan şuraya. Yeni evine hoş geldin. Geç şuraya.
Bak bak bak, Allah'ın belası arkadaşlar. Vallahi bunlar ne? Bu ejderhaların hepsi ne böyle? Vallahi diğer ejderhalar da gelecek şimdi. Oğlum tüm ejderhalar buradaymış resmen. Ama merak etmeyin arkadaşlar. Tüm ejderhaları kaçıracağız. Ahmet'i de beraberinde götüreceğiz. Hiç merak etmeyin. Vallahi ne lan bunlar böyle? Allah belalarını versin. Bunlar ne? Bunlar yavrularına kadar getirmişler Allah'ın belaları. Yalnız sanırım sadece iki tür kaçırmışlar. Onların birisi de köfte. Aynen köfte türü. Diğeri de arkadaşlar benim ilk mavişimin türünden. Aynen. Aa Adem burada mısın?
Benim ben sessiz ol sessiz.
Aa Tekza da burada, tamam. Sadece Pive kaldı. Hadi Pive hadi. Umarım başına bir şey gelmemiştir. Aa Pive de geliyor. Pive gel gel, uçarak gel.
Geç lan. Geç sen de. Pis ejderha. Geç.
Allah belanı pive, pive al şunu. Allah. Tamam tamam tamam. Tekrardan görünmezlik attım arkadaşlar.
La
Pivenin görünmezliği geçti. Allah belanı vallahi.
Korktum lan.
ejderler görünmez oldu.
Oğlum ejderha.
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam tamam tamam, adamlar gitti, tamam. Allah pive vallahi görünmezliğim bitmişti lan. Ah, çok aksiyonluydu, tamam.
Korktum valla.
Beyler inin bir şuradan, bak gelin, elimde sopamla bekliyorum burada. Gelin bir yanıma. Bak buradayım buradayım buradayım. Herkes bir yanıma gelsin. Eline bir sopa alsın, göremiyorum çünkü şu an sizi.
Bir dakika indim.
Tamam şimdi arkadaşlar 1,5 dakikamız var. Şimdi burayı patlatacağız beyler. Ondan sonra lan kılıç alma, kılıç alma, tüm ejderhalar saldırır sana. Şimdi beyler bir dakika su içmem lazım. Yemin ederim hayvan gibi gerildim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Allah tamam, şu anda iyiyim beyler. Şimdi plana sadık kalıyoruz. Bu demir parmaklıkların hepsini patlatıyoruz beyler. Ondan sonra tüm ejderhalar kaçarken kaos ortamı oluşacak. Ondan sonra biz de Ahmet'i kaçırıyoruz, tamam mı? Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamam.
Hazırız.
Tamam yaparız, size güveniyoruz. Güveniyorum.
Lan bu ejderha saldırıyor lan.
Evet bu kadar.
Bir dakika, benim ejderham nerede? Lan dişsiz.
Her yeri.
Vallahi dişsiz neredesin be?
Oh be, bugün de çok güzel bir gün geçti. Ulan hadi müjdemi isterim lan başkan. Kurtuluyorsun.
Oğlum ne diyorsun? Niye geldin? Niye götürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan?
Lan sus lan. Çok konuşma, çok konuşanı sevmem. Hadi şurayı ben bir kırayım da defol git lan şimdi.
Çıkar beni, çıkar. Çıkar.
Evli evine, köylü köyüne, hadi defol.
Oh, oh. Kaç kaç kaç. Bu ne oğlum? Kaç lan, kaç kaç kaç.
<laughs> Hadi defol defol. <laughs> Enayi ya, anca gidersin anca. Oh be tamam. Muho bugün çok güzel bir gün geçti oğlum. Valla ellerinize sağlık. Çok bereketli bir gündü bugün. Aynı şekilde devam. Tüm ejderhaların sonunu getireceğiz. <laughs>
Neyse beyler yeterince bekledik. Lan Tekza senin ejderhaya ne oldu? Aa!
Oğlum ne oluyor lan ejderhama?
Vallahi o da yerinde duramıyor artık.
Ya git lan buradan.
Beyler o zaman hazırsanız patlatıyoruz o zaman bariyerleri. O zaman 3, 2, 1 ve patlat!
2, 1. Aa, vurun lan.
Allah kırdım. Ne oldu lan? Gelin lan buraya, geberin.
Yes, ne oldu lan, ne oldu lan?
Geber Allah şunu. İşte bu. Allah birkaç ejderhayı da öldürdüm be. Beyler çıkın. Çık çık çık. Ulan. Ulan şimdi bittiniz lan siz. Sizin kampınızı yerle bir etmez miyiz beyler? Direkt kampa hücum edin. Kampa. Oha. Yürü be. Yürü be dişsiz. Nefesine sağlık be. Aslanım benim.
Ne oldu lan? Aa öyle dona kalırsınız oğlum.
Şimdi şuradan da şöyle gücümüzü aldık. Bu.
Allah ne oldu lan bir anda böyle? Abo bunlar ne? Bu ejderhalar ne böyle? Hepsi kaçmış. Ben ne yapacağım şimdi? Allah kahretmesin. Muho. Muho da öldü gitti ya. Allah belası Muho. Allah tüm ejderhalar kaçtı ya. Hepsini öldürecektim. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? <laughs>
Bir dakika beyler, biz burayı patlattık da Ahmet nerede? Bir saniye bir de.
Ahmet öldü mü lan?
O ne lan? Beyler orada birisi var. Bir saniye bir saniye bir saniye dur.
Ahmet.
Lan hey cevap ver bana, Ahmet nerede lan? Çabuk söyle.
Ahmet mi? O başkan olan mı?
Lan oğlum mal mal davranma, başka kim olacak? Nerede o? Bak çabuk söyle, yemin ederim patlatırım.
Biz onu bıraktık.
Yemin ederim biz bıraktık onu. <laughs> Gitti o, gitti, kaçtı gitti.
Ha tamam tamam, enayi şey.
Dişsiz neredesin?
Neyse gel lan buraya bak, hemen kaçıyorsun.
Efendim bana bir şey yapmayacaksınız değil mi? Beraber yani gideceğiz buradan.
<laughs> Oğlum sen <laughs> çok hayal kurmuş beyler bu ya, beraber gidecekmişiz ha. <laughs> Neyse beyler, ejderhaların nefeslerini biriktirin ve hazır mısın koçum?
Lan.
Efendim ne hazırım, ben hiçbir şey hazır değilim.
O zaman hazır ol yani, yapacak bir şey yok. 3, 2, 1, patlat! İşte bu.
Aa, hayır, ölüyorum Allah, vallahi ölüyorum imdat.
Aa, geliyor benimki de.
Aa.
Oğlum böyle geberirsin lan işte beyler. Ahmet şimdi vallahi topuklamıştır ejderha adasını. Hadi gidelim be. Vallahi arkadaşlar şu anda Ahmet'i çok merak ediyorum. Acaba nasıl ya? Şu anda hangi durumda ve anda adamız şurada.
Amoş, Amoş.
Ahmet.
Oğlum bak hadi çık lan çık, bak göstermeyeceğiz sana kıyamet. Tamam hadi göstereceğiz sana merhamet. Heh, Ahmet.
Lan bu kitap ne?
Beyler bu ne? Ne kitabı lan?
Şaka yaptım şaka. <laughs> Şaka yaptım, korktum.
Aa bak bak hafif ucunda bir sesi çıkıyor. Bak bak bak, gelin beyler, gelin gelin gelin. Ahmet neredesin lan?
Nerede la bu?
Ne oluyor lan?
Nerede lan?
Gene mi geldiler?
Aha burada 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 burada.
Nerede? Lan lan oğlum çık lan şuradan. Biziz biz. Çık çık, kurtuldun.
Emirhan arkadaşlar ben bir daha başkan olursam vallahi çok kötü şeyler olacak.
Gel gel oğlum, gel lan burada.
İstemiyorum, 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 istemiyorum.
Sakin ol, sakin ol.
Oğlum sakin ol lan.
Şimdi.
Sen başkan ol, al devrettim, Allah Allah.
<laughs> İşte bu. Oğlum benim böyle ahım tutar işte oğlum, ne oldu ha? <laughs> Bak bak hemen de kıyafetlerini çıkartmış ya. Ahmet merak etme, hepsini öldürdük, hepsinin işini bitirdik, geberttik gittik be. Mahvoldular.
Oha harbi mi lan?
Tabii oğlum.
Abi oğlum.
Tabii oğlum seni kurtardık.
He.
Başkanım be.
Tabii.
Lan beyler bu arada biz zaten niye Ahmet'e verdik ki? Emirhan benim evimi yaptı, gitti belediye binası yaptı.
He ya oğlum işte budur
O kadar emek
Harbi lan.
ya.
verdi. Ahmet de bizi,
Harbiden.
Arkadaşlar hak yolunu buluyor be.
Ahmet biz.
Adalet buluyor yolunu.
Tamam bir dakika başkanım, bir dakika yeni başkanım.
Resmen.
Başkanım.
Ahmet bizi beleş balıklarla kandırdı oğlum.
Ha.
Kendinize gelin lan.
Ha.
Harbi manipüle etti bizi.
Harbi lan.
Evet.
Vallahi kandırdı bizi, kandırdı kandırdı.
Ben ne yapıyor lan orada o?
Neyse.
Kandırdı ya.
Ama hatanızı fark ettiniz de Ahmet.
<laughs>
Çık lan şuradan.
<laughs>
Lan bak bak bak, bir de nerede dur.
Ellemeyin beni, elleme elleme elleme.
Neyse.
Tamam arkadaşlar bakın kıyafetlerimi de giydim. Sonunda başkan oldum. Ejderha Adası yeni başkanı benim. Bu arada eğer ben başkan olmasaydım Ahmet, çok kötü planlarım vardı seninle alakalı. Vallahi suikast falan bir şeyler yapacaktım da.
Yok yok, Allah korusun bir daha olursam bu arada.
<laughs> Vallahi arkadaşlar çocuk başkan olduğuna bin pişman oldu ya. Neyse canım halkım gelin bir şöyle. Vallahi
Bedava balık. Şaka şaka.
Ya yürü git lan, ne balık.
bedava balık yeri falan mı yaptı?
Ahmet Başkan.
<laughs> Bak bak bak.
Şaka şaka.
Hala diyor ya.
Neyse şöyle gelin bir yaptım meydana bir geçelim. Allah bu nedir arkadaş böyle ya bak.
Buraya mis gibi yer yapmışım.
Hala bak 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 bak. Geri git lan Ahmet.
Ama başkanım şu sarmaşıkları temizleyin yani, takılıyoruz hep.
Ya pardon.
Sarmaşıkları mı? Onlar kolay iş ya. Vallahi onları hallederiz. Şöyle bir oturalım. Vallahi bir tane koltuk varmış beyler.
Kusura bakmayın yani.
Yok başkanım.
<laughs>
Sıkıntı yok başkanım.
<laughs> Heh.
Hüseyin ayakta duralım bunları başkanım.
Adem koy onları. Koy koy koy, mis gibi oturalım. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sonunda başkan oldum. Hak yerini buldu. Adalet yerini buldu. Sağ ve solunuzda bulunan videoları atlayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın. Tıklayın tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.